Araca ilk bindiğinde kontak anahtarını takıyorsun. Anahtarımız burada. Takıyorsun. Ve yarım elektrik açıyorsun. Sonra koltuğunu, kemerini tekrar bir kontrol et. Tam sana uygun mu?
Ettim hocam.
Debriyaja tam bas bakalım. Evet. Elektrik ver. Aynalarını ayarlıyorsun.
Ayarladım.
Aynanın ayarlı ise bile sana göre hafiften oynat ki aynayı ayarlayabildiğini görelim. Evet. Ee, tabii ki nereden ayarladığını, nereye yaptığını gösterirseniz daha iyi olur. Aynalar oradan ayarlanıyor.
Şurada sol tarafımızda sağ ve sol kolu var.
Tamam. Ayarlıysa burada da bazı sorular soracağız. Daha önceki videolarımızda nelerin sorulduğunu tek tek anlatmıştık. Şimdi bir komisyon gibi soruyorum. E, pedalları soldan sağa doğru sayabilir misiniz?
Debriyaj, fren, gaz.
Araç boştayken mutlaka debriyajdan ayağımızı alıyoruz. Tutmamıza gerek yok. E, şu paneli anlatır mısınız?
E, devir panelimiz, hız panelimiz, hararet göstergemiz. Onun dışında motor,
En sağdaki şu nedir?
orası da yakıt göstergesi.
Yakıt göstergesi. Şuradaki iki tane kırmızı, bir tane sarı var. Bir de şurada kırmızılar var. Onlar ne anlama geliyor?
Hı hı. Motor yağımızın göstergesi kırmızı olan. Ee, üstündeki de akünün göstergesi. Burası da e, motor göstergesi. Onun sönmesi gerekiyor çalıştığı zaman.
Yani burada bunların herhangi birisi açıkken aracı hareket ettirmiyoruz. Hangisi eğer yanmaya devam ediyorsa çalıştırdıktan sonra anlayalım ki orada arıza var. Yani motor yanmaya devam ediyorsa motorda arıza var. Akü yanmaya devam ediyorsa aküde bir sıkıntı var. Yağ lambası yanıyorsa orada bir sıkıntı var. Buraya geliyoruz. Şurada bir ne var? Ee, el freni çekik olduğunu gösteriyor. El freni indirilmeden de hareket etmiyoruz. Öbür tarafta ne var?
Sağ koltuğun emniyet kemeri.
Sağ koltuğun emniyet kemeri. Sizinki demiyoruz. Sağ koltuğun emniyet kemeri demek daha imaja uygundur. Sağ koltukta emniyet kemerini taktı. Evet, adayımız şimdi harekete başlayacak. Eğer hazırsanız kalkabilirsiniz. Tabii şu anda adayımızın heyecanı beş altı katına çıktı. Çünkü e, adayımız aracı çalıştırmadan kalkmaya çalışıyor. Böyle olmaz. Ne yapacak? Önce çalıştıracak. Ve bakacak ki lambalar söndü mü? Evet, bakıyoruz, lambalar sönmüş. O zaman adayımız tekrar heyecan yaptı. <laughs> Heyecan yapsın ama heyecanını kontrol altına alması lazım. Çalıştıralım aracı. Evet. Arkadaşlar heyecan mutlaka yapalım ama kontrol altında olursa sıkıntı yok. Sinyalini verdi ve aynadan da kontrol etti ve yoluna girdi. Valla arkada iki kişi komisyon. Tabii temsili komisyonlarımız. Ondan sonra burada adayımız, burada da başkan olarak benim gibi gıcık bir adam var böyle. Ee, sürekli ironi yapıp duruyorum. Ondan sonra buna rağmen hareket ettirdiğine göre tebrik ediyoruz yani Songül Hanım, siz demek ki başarılı bir sürüş gerçekleştireceksiniz gibi görüyoruz.
Burası önceden çift yöndü. Şu anda tek yön oldu ama bazen ters yönden gelen araçlar çift bu doğru yönden giden araçlardan daha fazla oluyor. Onun için biz yine dikkatli olacağız. Ve ileride ani fren ve paralel parkı size anlatmıştık. Bu sadece neydi? Ee, aracın ilk hareketi, yani komisyonla karşılaşmadan sonraki yapılması gerekenlerdi. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.